Hepinize merhabalar. Yepyeni bir video, yepyeni bir gün, yepyeni planlar, yepyeni hedefler. Arkadaşlar nasılsınız? Ben Samir. Ben çok çok iyiyim aslında. İyi olmak istiyorum. Her zaman iyi olmak istiyorum. Sizlere sormak lazım. Siz de iyi misiniz? Armed Heist oynayacağız bu sefer. Gerçi hep onu oynuyoruz ama. Şuraya bakın ya. Hırsız, hırsız, hırsız hırsızla çarpışıyor. Arkadaşlar şu an güncellense ya, keşke sürekli güncellense, keşke sürekli ya, sürekli sonuna kadar böyle güncelleme alsa, yepyeni haritalar, görevler, böyle hikaye modu gibi şeyler eklense, üstümüzü böyle genişletebilsek falan, arabayı genişletebilsek ne kadar iyi olurdu. Bu oyunun üstüne gidip geliştirme, geliştirilmesi lazım, mutlaka öyle yapılması lazım. Gerçekten mükemmel bir oyun Armed Heist. Kesinlikle geliştirilmesi lazım. M on altı ile oynamaya devam edeceğim. Bu, bu mermi almıyor mu yer, yerden ya? İyi ki ölümsüzlük hilesi var. Var ya. Kesin bitiremezdim ben bu oyunu. Sinirden patlar çatlardım. Kaç. Nereye? Ha, araba geldi zaten. Hiç uğraşmayalım bu gangsterlerle. Şu arabayı bir geliştir. Bu gizli üs denen şeyin geliştirilmesi lazım arkadaşlar. Bu böyle olmaz. Gerçekten böyle olmaz. Araba mesela gizli üstte araba olması lazım. E, gittikçe pahalı arabalar önümüze çıksın satın alabilmek için. Kendimizi geliştirmiş olalım. Zenginleşmiş olalım. Böyle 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 oyun da gittikçe değişmeye başlar. Ama böyle olmaz. Kesin bu oyuna kazanmam. I Q meselesi çünkü. <laughs> Ben daha düşük. Arkadaşlar kendime başka bir kanal e, açacağım. Kişisel olarak konuşacağım. Bir kanal açmaya planlıyorum gelecekte. Şöyle sandıklardan bir aşama dört. Şunu bir açalım biz. Açmaya başla. Bir tane oyuna daha girelim. Bu karakteri asker yapmaya plan o kadar şey var ki ekleyebileceğimiz. Gerçi asker hırsızlık yapar mı abicim? Kendi mantığıma tüküreyim.
Hadi. Şimdi nereden ineceğim ben buraya? Hapşıracağım. Her videoda hapşırıyorum. Buradan mı ineceğim acaba? Abi inemiyorum. Bu nasıl bir oyun kontrolü? İnemiyorum. Aa. Ha, indim. Kargo gemisinden in. İndim. Gerçi tam olarak in, inmiş de sayılmam ama. Kaçış arabası yolda. Bu oyunun güncellenmesi lazım abi. Bu gizli üs denen şeyin geliştirilmesi lazım. Gerçekten. Bu böyle olmaz. Abi o herifi öldürürler kesin. Polisi vurayım da ben buradan. Zaten turuncu ölmek üzere. Turuncuyu ben koruyamam. Abi her yerden. Abi tun öldürmeyin turuncuyu ya. Gözünüzü seveyim. Durun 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 durun. Bana sıkın, buradayım. Samir Brody burada. Abi vurmayın onları. Gözünü seveyim, ölecekler abi, öl öldüler. Yok ya yok, gitti o gitti. Yapacak bir şey yok yani. Ben buradayım abi, benimle çatışın. Abi turuncu gitti. Turuncuyu indirdiler. Şimdi mor da gidecek. Mor bak, hızlıca kaçmamız gerekiyor bak. Abi o da gitti, yok. Yani yapacak bir şey yok yani. Keşke ölümsüzlük hile, hilesi onları da etkilese ya. Keşke onlar için de işlese ama yaramıyor. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben Samir. Ee, devam edecek ama güne bir video çekmeye karar verdim. Böylesi daha etik. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Kapatalım şuradan.